Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Her hafta yapmış olduğumuz haftalık söyleşimize bu haftada başlarken her şeyin gönlünüzce olması dileklerimle konuşmama başlıyorum. Son yapılan açıklamalardan sonra çok farklı bir durum yaşadık. Çünkü aylar öncesinde hepinizin bildiği gibi biz bu filmi izledik. Okullar kapandı, evlere dönüldü, birçok önlem alındı. Pandemi kapsamında şu an yaşadığımız süreç, evet kolay bir süreç değil. İlk sözlerim sınav grubu öğrencilerimize. Biliyorsunuz müfredat konularında herhangi bir değişim yapılmadı. Aynı müfredattan sorumlu olacaksınız. Bazı öğrencilerimiz, hocam biz bittik, hocam bu sistem bize sürekli kaybettiriyor, öyle hocam böyle hocam şeklinde moral bozukluğu var. Bu moral bozukluğuyla ders çalışmaya çalışanlar var. Çalışıyor gibi yapanlar var. Ama tam tersine bu süreci fırsata çevirip efsane çalışmaya devam eden birileri de var. Hani zannetmeyin bu yılda herkes bıraktı, herkes evde zaten, kimse ders çalışmaz. Gençler, kendimizi kandırmayalım. Biz sıralama usulü bir sınava giriyoruz. Herkesin çalışma miktarı, matematikçe bunu tarif edecek olursak, X kadar azaldığını düşünelim. Sıralama yine değişmeyecek. Herkes doksan nete göre değerlendiriliyorsa seksen beş nete göre değerlendirilecek. O yüzden asla da dağılmıyoruz. Moral motivasyonumuzu yüksek tutmaya çalışacağız. Bunun için hep birlikte çabalayacağız. Bizler her zaman, her koşulda sizin yanınızdayız. Ve gereken her desteği sizlere sağlayacağız. Öyle dağılmak yok. Ben bittim, ben yapamıyorum. Hocam ben çalışamıyorum. Hocam şu, hocam bu. İşte bu senede olmayacak zaten hocam. Asla bunları kabul etmiyoruz. Tekrar söylüyorum. Zor zamanlardayız ama biz gerçek kahramanları arıyoruz. Bu filmin başrolünde sen varsın. Sonuna kadar acısıyla tatlısıyla sen ilerleyeceksin. Gel biz bu konuda anlaşalım. Tüm başrol oyuncularına iyi haftalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bir hafta sonra görüşmek üzere.